Telefon numarasını kıza verdirtiyorsan, kalkıp da tamam numaramı versin diyorsan, o kızla konuşuyorsan bu da bir aldatma sayılır. yirmi sekiz Eylül'de, yirmi sekiz Eylül'de eğer ki Eren'le bir, pardon Ceren'le sevgiliysen Ceren'i de aldatmışsın kardeşim, kusura bakma. Ceren geçmiş olsun sana da bu arada.
Ceren, Ceren Kinçay.
Ne yapabilirsin? Kadına gidip ben Cellat'la şunu yaptım bunu yaptım diye konuşup kadına bir şeyler söylemişsiniz. Siz bilirsiniz, aşağı in. Türkiye kimliğini olmadığını falan bak, bak kızı nasıl tehdit ediyor. Sen var ya köpeğin tekisin, köpek. Her neyse avukatlarıma ulaştım, devam edin, söylediğiniz her şey bir delildir. Yanındaki insan seni kurtarmayacak, bana senin arkandan konuştu çünkü hassiktir. Seni kullanıyor bu kadar. Ben sana söyledim, ona da söyledim. Aptal. Aptal. Yani demek istediğim İvan'la bir kez değil, iki kez değil, üç kez birlikte olmuş.
Ee,
Bunu indir aşağı.
onu da video, e, videomuz da var beraber, fotoğraf da var.
Ayrıca
O fotoğraf paylaşabilirim.
arkadaşlar orada e, sizce fotoğraf ve video İvan'da olmasaydı o e, e, Cellat orada der miydi? Sen kadına görüntüleri vermişsin böyle böyle diye. Ya hadi basın gidin ya.
Ee, herkes biliyor zaten.
Şu, yanındaki herkes biliyor da buradaki insanlar bilmiyor aşkım.
Tamam, onu da paylaşacağım şimdi, ne olacak?